Ya. Unutma, hız değil, azim seni zafere taşır. Devam etmekten korkma, bırakmaktan kork.
Yorulacaksın, belki düşeceksin. Ama unutma, vazgeçenler asla kazanamaz. Her ter damlası hedefine bir adım daha yaklaştırır seni. Şimdi kalk ve devam et. Çünkü hikayeni yazan sensin. PelotonAnkara.
Kimse sana kolay olacak demedi. Ama vazgeçersen hep aynı yerde kalırsın. Her pedal çevirdiğinde, her adım attığında birileri pes ederken sen ilerliyorsun. Unutma, kazananlar en güçlü olanlar değil, en çok devam edenlerdir.